Her gün başka bir çocuk hiç yakışmasa da ölümle ve hatta cinayetle anılıyor. Ne yazık ki. Bir buçuk yaşındaki Ecrin Samsun Vezirköprü'de tam on üç ay önce evinin önünde oynarken kaybolmuştu. Arazi aramasında bulunan kafatası ve kemik parçalarının Ecrin'e ait olduğu belirlendi.
Bu çocuk annemin Özkan'dan çıkması için şu pantolonu çıkartacağım, etek giyeceğim.
Sen konuş. Nerede benim çocuğum? Kim yaptıysa?
Evet demedim mi? Sen demedim mi? Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Hani öpücük kızım?
Onun e, hayatını tabii birileri elinden aldıysa ben e, kesinlikle cezasını çeksin isterim.
Kaybolduğu yerin birkaç yüz metre ilerisinde bulunan kafatası ve kemik parçaları bir buçuk yaşındaki Ecrin'in çıktı. Talihsiz bebeğin cinayet şüphelisi olarak üvey babaannesiyle üvey amcası gözaltına alındı. Aynı operasyonda fuhuştan yakalanan annesiyle üvey babası kamera karşısında utanıp başlarını eğeceklerine gazetecilere hakaret etti.
İşine bak. Benim canımı sıkma, işine bak. Koş şunlara. Benim işine canımı sıkma.
Tarihler yedi Mayıs iki bin on dokuzu gösteriyordu. Bir buçuk yaşındaki Ecrin Kurnaz, Samsun Vezirköprü'de Alancık Mahallesi'ndeki evlerinin önünde oynarken kayboldu. O sırada yanında üvey amcasıyla üvey babaannesi vardı.
Bir şey var sizin evde, bir sıkıntı var.
Benim çocuğumuna yargıla yapma beni.
Ecrin'i şeytan da getirmiş olabilir. Eve gittim, annem dedi bana hani çocuk. Ben hemen aramaya gittim. Kendimi aradım bir, bir, bir saat. Hemen jandarmaya belirttim işte. Böyle böyle çocuk yok falan.
Sabiden ne istediniz ya? Bir tane çocuk ya. Günlük şuradaki oynayan bir sabi. Bundan daha acı olabilir mi ya? Bize olabilir mi?
Ecrin'in ailesi ikiye bölündü. Bir yanda emanet edilen üvey babaannesiyle amcası, diğer yanda annesiyle üvey babası vardı. Kameraların karşısında birbirlerini suçladılar.
Ben senden nereden şüpheleniyorum çocuğu satmadığına? Ben de senden şüpheleniyorum o zaman.
E ben sana güvenmesem, anneme güvenmesem, kime güveneceğim ben?
Bölgeyi didik didik arayan ekipler önce Ecrin'in ayakkabı ve kıyafetlerini buldu. Sonra kafatası ve kemik parçaları Ecrin'e ait olduğunun belirlenmesi için D N A incelemesine gönderildi. Bir yandan da yakınları takibe alındı ve on üç ay sonra gerçek ortaya çıktı.
Bir buçuk yaşındaki Ecrin Kurnaz olayının sır perdesi aralanmış durumda. D N A sonuçları açıklandı ve D N A sonuçlarında Ecrin'e ait olduğu kesinleşmiş oldu.
Bir çocuğa sahip çıkamadılar. Ben şimdi ne diyeyim?
Jandarma düğmeye bastı. Gece yarısında operasyon gerçekleştirildi. Aile bireyleri tek tek bulundukları illerde gözaltına alınarak Vezirköprü İlçe Jandarma Komutanlığı'na getirildi.
Ecrin'in üvey babaannesiyle üvey amcası kasten adam öldürmekle suçlanıyor. Annesiyle üvey babası ise fuhuşla.
İşine bak. Benim canımı sıkma, işine bak. Koş şunlara. Benim işine canımı sıkma.
Eşim gözetim altında. Deniz gibi ne olacağı belli değil. Hiçbir bilgim yok. Daha bize bir bilgi verilmedi.
Ecrin bebeğin öz amcasının tek isteği var. Bir buçuk yaşındaki bebeği hayattan koparanların cezasız kalmaması.
Bir buçuk yaşındaki çocuğun kimsenin hayatını elinden almaya hakkı yok.
Koş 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 koş. Hadi hadi hadi.